Selamünaleyküm. İsmim Mustafa. Liman Ayık Yaşam Derneği'nde görev yapmaktayım. Bugün sizlere Ayık Yaşam programının hareketli olun konusundan bahsedeceğim. Belli bir şey yapmadan, hatta belli bir şeyi düşünmeden öylece oturmak son derece zordur. Harekete geçip yapmak istemediğimiz şeyden ziyade başka bir şeyle meşgul olmak çok daha kolaydır. Aynı şey madde için de geçerlidir. Bir doz madde sadece aklımızdan uzak tutmaya, hatta düşünmemeye çalışmak yeterli değildir. İçmeyeceğim diye düşündükçe madde aklımıza daha çok takılacaktır. Ayık kalmayı sürdürebilmek için alışkanlığının yerine alacak olumlu bir programa ihtiyacımız vardır. Bu program olmazsa kişi düşünceleriyle baş başa kalabilir ve içme isteği tekrardan gelebilir. Hareketli olmak, yeni ilgi alanları bulmak algımızı madde içme isteğinden uzaklaştırır. Madde içmek bir davranış şeklidir. Bu davranış şekli tekrarlandıkça bağımlılık gelişir. Bunun yerine yeni davranışların tekrarlanması sonucu bilinçaltında bu yeni hareketlenmeler de refleks haline gelir. Yeni bir davranış şekli ortaya çıkar. Siz de kendinize uygun, algınızı değiştirebileceğiniz bir aktivite bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.